Yo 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 yo, hepinize selamlar, ben Egecan ve bugün sizlerle en sonunda hastalığımdan kurtulup birazcık video çekme kararı aldığım videolardan bir tanesindeyiz. 6000 abone içinde ve 2 milyon izlenmeye görüntülenmesi için de hepinize teşekkür ediyorum. Videonun başından da görmüş olduğunuz üzere 1 milyon dolar nasıl kaybedilir adlı tatlı bir videom var sizlerle arkadaşlar. Fakat videonun içeriği tamamen buradaki Senpai Chckeeey adlı kardeşimin sayesinde yapacak. Burada görmüş olduğunuz üzere profil gizli, vakbanı var mı yok mu göremiyorsunuz, bilmiyoruz ne olacak ne bitecek. Şimdi hepsinden bahsedeceğiz. Videonun ufak bir sponsoru var, Skins Monkey. Skins Monkey yine bildiğiniz üzere global trading dünyasındaki en güvenilir takaslarından bir tanesi. LEGOCAN kodunu kullanarak ilk takasınızda 5 dolara varan bir bonus elde edebilirsiniz. Bunun dışında genel LEGOCAN kodunu kullanarak yüklemelerinizde %30 yerine 35'lik bir bonus sağlayabilirsiniz. Hatta ve hatta şu anda daha önceden Halloween bonusunu alanlar %45 ile de ekleyebilirler. Şimdi normal pahalı bir envantere girdiğimiz zaman, mesela en pahalı envantere girdiğimiz zaman 2.2 milyon dolarlık görmüş olduğunuz üzere Hatıra Dragonlar'lar, Titan Holo'lar, ne bileyim Vice'lar, Safir'ler, Howl'lar, Gungnir'lar görebiliyorsunuz. Şimdi <laughs> pardon, bir envantere gireceğim. 1.16 milyon değerinde, neredeyse 1.2 milyon dolar değerinde ve göreceksiniz ki bunlar ne? Ama bilmiyorsunuz ki sadece 4 sayfa ve 4. sayfası bu. Şimdi aklınızda eşkelleniyor. Bu kim? Ne yapmış? Ve nesi var? Şimdi bir üst sayfaya daha çıkıyorum. Dikkatinizi çeken belki tek şey eski skinlerin olması burada. Eski stickerların, eski skinlerin olması ama hala da özel bir şey dikkatinizi çekmiyor. İkinci sayfaya giriyorum ve bir anda bizi belli başlı şeyler karşılıyor. Kato 14 Legends, düz iPi Power, Reason, Titan ve Navi stickerları. Onun dışında kalan şeyler de belli başlı zaten 10-15 dolarlık maksimum diyebileceğimiz noktalardan var. Peki ilk sayfaya girince bizi ne karşılıyor biliyor musunuz arkadaşlar? 36 adet Kato Legends kapsülü karşılıyor arkadaşlar bizlere. 36 adet demişim, özür dilerim. 30 adet Legends, 6 adet de bizi Challengers karşılıyor demek istemiştim. Ufak bir hata olmuş. Peki bu kim? Nasıl Zipel'den daha yüksek bir sırada? Nasıl 1 milyon dolarlık bir envanteri var? Nasıl oluşturmuş? Neden buradaki sürekli fiyatlar değişmiş? Birazcık bakalım, konuşalım isterseniz. Şimdi arkadaşlar bu Senpai denilen kardeşimiz zamanında oyunlarda hile yapan bir arkadaşımızmış. Ve 2014 yılında oyunlarda hile yapmaya başlamış. Kato çıktıktan belli bir süre sonra Katolar 0.25 centten 20 dolarlara ulaştıktan sonra arkadaşımız vac ban yemiş. Ve VAC ban'ı 2014'ten beriymiş. Neredeyse 10 yıldır VAC banlı bir arkadaşımız. Ve Twitter'da sağda solda her yere dileniyor Steam banını açsın diye. Çünkü 1 milyon dolar ciddi anlamda herhangi bir ülkede Yaşam değiştirebilecek bir miktar. Ne olur ne bitmez bilmiyorum. Ama ve lakin sizlere kendi ihtimalimi söyleyeyim. Vakbanlar açılmaz. Olur da bir şekilde vakbanların açılmayacağını biliyoruz. Ne işe yarayacak mesela diye soracak olursanız da Sparkles gibi YouTuber'lar var. Sparkles daha önceden böyle bir şey yaptı. Vakbanlı ve envantere girdi. Yaklaşık olarak 100 adet Kato sticker'ı, Kato kapsülü açtı. Ve bunların hepsinin karşılığında belli bir ücret verdi. Böyle 5000-10.000 dolar varı. Daha göstermelik bir bedel verdi. Yüksek ihtimalle Senpai kardeşimin de işin sonunda bu olacak. Sparkles gibi birisine ulaşacak bu kapsülleri açacak, vakbanlı bir şekilde hesabında açacak ve öyle kalacak. Çünkü Steam'in vakbanlarını açabileceğini düşünmüyorum. Ama ve lakin arkadaşın hikayesi aslında kısacası bu kadar. Özel bir insan değil, özel bir zengin birisi değil. Yüksek ihtimalle de çok zengin değil. Çünkü bu aralar daha da fazla ağlamaya başladı. Kato kapsülleri sürekli olarak arttığı için. Ve bunların tanesini yaklaşık olarak 30 bin dolardan aldığını düşünürseniz oldukça pahalı bir şey elde ediyor. Çünkü normal insanlar bildiğiniz üzere 25 sent aldığınız bir şey 100 dolara, 500 dolara, 1000 dolara ulaştıktan sonra sizin %99.9 ihtimalle satmanız gerekir ve sadece banlandığı için satamıyor. Ve eminim ki banlanmasaydı maksimum 50-60 dolar civarlarında bence bu arkadaş bu kapsülleri satardı. O yüzden de hani ben çok ağlamazdım. Koyar mıydı? Koyardı. Ama ve lakin giderdim Steam profilimi Zipel'e verirdim. Zipel Sparkles 10 piksel var birisi. Tak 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 açardı. Bana da belli başlı bir sponsor ücretidir, karşılığıdır, bir şeydi verirdi. Allah bereket versin derdim. En kötü, en en kötü YouTube'da bunun hakkında birkaç video çekerdim. <laughs> En azından bir fan base almaya çalışırım böyle bir durumda olsaydım. Siz siz olun, hile kullanmayın. Hile kullanacaksınız da akıllı olun. Aynı hesabınızdan kullanmayın arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bugünlük benden bu kadar. Ufak kısa bir video olsun. Fark ettiğiniz üzere sesim hala da tam toparlanamadı. Kusura bakmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.